I won't stop till the end, no.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün karşınızda Call of Duty Mobile Battle Royale ile birlikteyiz. Arkadaşlar şuradan hemen ben bir kulaklığımı takayım. Sizlere çift ses gelmesin. Biraz sıkıntı olur. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır adam akıllı videolar çekemiyorum. Uzun zamandır güzel böyle iyi videolar falan gelmiyor. Bunun sebebi aslında birçok oyun var. 50'den fazla oyunum var. Gerek silah oyunu olsun, gerek savaş oyunu olsun. Ancak arkadaşlar sistem gereksinimleri bazı oyunlarda uyuşmuyor. Bazı oyunlarda sıkıntı yaratıyor. Bunlardan biri de Crysis 3 biliyorsunuz. Bir yerden sonra oyun tamamen gitti yani. Ve ben de oyunu yeni şey alana kadar oynamıyorum. Şimdi benim bir de monitörüm bozuldu. Kırıldı. İç ekranı gitti. Bundan sebep arkadaşlar maalesef videolar aksayacak. O yüzden kusuruma bakmayınız. Şu kayıt şeyini şuraya alayım. Uzun zamandır Call of Duty Mobile videosu aslında çekmeyi düşünüyordum. Bayağıdır da oynamıyordum. En son oynadığımda bayağı bir üstünden geçmişti, hatırlayamadım. Herhalde 3-4 ay falan olmuştur. Bir gireyim dedim, bir farklılık olsun sizler açısından. Hep PUBG Mobile, Zula bilmem işte falan filan görüyorsunuz. Biraz değişiklik olsun dedik. Hop, şuradan silah sesleri geliyor. Ben biraz yükselteyim. Hemen bana nerede olduklarını bul. Hop. Nerede? Ben mi görmüyorum? Ha, yukarıda. Ha, şimdi gördüm. Düş artık be. Kaç canım var? Allah, bıçakla öldüreceğim. Şunu değiştiriyorum. MK9 nasıl bir silah lan bu? Şunu da, şunu da değiştir. Bunun mermisini fulle.
Biraz arkadaşlar kolsuz olabilirim. Uzun zamandır oynamıyordum çünkü. Videodan önce falan da girmedim. Alıştırma olsun, ısınma olsun hesabı takılmadık. Şunu alacağım. Şu gereksiz pompalı mermisi at. Adam var mı burada? Tekrar bir ara. Hemen şuradan güzel bir lootçuğumuzu yapalım. Şunu bir kullanalım. Zırhımız yenilensin. Hop. Lan ağaç şeyine tüküreyim. Ulan ne kolsuzum ya. Tuşların yerini değiştirmem lazım acil. Acil değiştirmem lazım. Şunu almam lazım. Güzel iki tane taramalı bayağı oldu. Oy, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Bu arada silahları hep değiştireceğim, bilginiz <laughs> olsun yani. Çünkü ben bayağıdır oynamadığım için silahları bilmiyorum. Şöyle değişik silahlara göz atacağız tabii ki. Hop, tamam. Şu tuşların yerini hemen bir tık değiştireyim. Şöyle şöyle yapalım. Şunu biraz küçültelim. Şunu şöyle çekelim. Şunu şöyle kaydet. Birazcık hop. Mal mısın lan sen? AFK adamı öldürmedi ya. Yani beni. Bir tık şunu yukarı alacağım. Şimdi tamamdır. Aynen. Şu çalı olayı neymiş ona birazdan bir göz atalım arkadaşlar. Bu ne abi? Yılbaşına özel ne lan bu? Ah, bir şey veriyor. Ne veriyorsun abi? Şunu kullan. Yeterli gübre yok. Ne alaka ya? At şunu. Şu şeyi atamıyor mu ben? O çalıyı atayım ben ya. Ya kullan şunları bir yerlere. Durmasınlar abi üstümde. İstemiyorum. Git ya başka yerde, istemiyorum seni. Git, kullanmayacağım. Çıkmasın önüme. Onun yüzünden daha demin aklını kullansaydı o salak beni vururdu. Onun yüzünden. Bizim elemanlar nerelerde? Ben kaç numarayım lan? 4 numarayım, güzel. Ben alandaymışım. Biraz şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Drop atıyor şuraya. Tamam, şuraya gidelim. Şurada araba varmış. Şunu bir tık şöyle yaparsam bu <laughs> çok kötü durdu, bir dakika.
Allah lan tripodu mahvettim ya. Arkadaşlar tripodu mahvettim. Tripodu mahvettim. Tripodu mahvettim ya. Bir tripod nasıl mahvolur? Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi böyle duracağım. Daha iyi oldu şu anda bir de. Airdrop'u nereye attı abi? Şuralara bir yerlere attı galiba. Şu tankla gidelim oraya. Nasıl bir sniper lan bu? Ha, buna kendimiz dürbün takıyormuşuz. Okey. Nasıl bir arabasın sen? Dönmedin bir türlü be. Ya arkadaşlar ilk oynayışım değil tabii ki de. Aylar sonra ilk oynayışım desek daha doğru olur. Çünkü aylardır gerçekten oynamadım. Ya en son hiç hatırlamıyorum. Cidden hiç hatırlamıyorum. Niye ben şuradaki kalası Yaşar arıyor lan bu saatte? Ne alakaysa. Şuradan çıkarsın be. Çıkarsın. Yaşar sana şu an bakamam. Şu an Yaşar'a hiç bakamam. Keşke laptopu kapatmasaydım. Laptop'tan bakardım Yaşar ne istiyor. Şu an kaydı durdurmak hiç istemiyorum. Alan da orada. Yaşar'a daha sonra dönerim. Gerçi gecenin bir vaktinde yani Yaşar saat 2 olacak neredeyse, şöyle göstereyim. Lan adam sandım onu ya. Ara bakalım var mı burada birileri. Groza almayacağım şu anlık. Çok enteresan şeyler oyuna eklenmiş. Etrafımda adam var galiba. Burası kırmızı bir halka oldu.
Şunun tepesine bir çıkacağım. Yaşar gene arıyor.
The airdrop is coming.
Şimdi tepesine çıkayım da Yaşar'a ben öyle bir döneyim. Da burası da çok sıkıntı be. Arkadaşlar ben bir Yaşar'ın ne istediğini bir anlayayım. Öyle geri geleyim. Arkadaşlar bir şey sormak için aramış. Airdrop şuraya düştü. Hemen oraya gidiyorum. Bu arada hop ateş olayı geldi. Burada bir yerde birileri olay yaşıyor. Şunu hemen bir o kalkanı gördük.
Airdrop has been delivered.
Allah'ım. Kaç kişisiniz lan? Bir tane daha vardı bunun sıktığı. O nerede acaba?
Cover me, reloading.
7 kill bence gayet güzel bir 7 kill oldu. Bizden birisi gitmiş. Burada bir kişi daha vardı ya. Bunun bir kişiye daha sıkıyordu bu.
The airdrop is coming.
Eminim.
The EMP drone is ready.
Neyse şurada drop vardı. Ben bir o drop'a gideyim ATV ile. Allah Allah, gene Yaşar arıyor oğlum. Söyledik ne istiyorsun diye. Gene ne arıyorsun ya?
Return to the battle.
Şu an hiç Yaşar'la uğraşamam. Şurada az bir ki oyuncu sayısı kalmış. O ne lan öyle?
The revived flight will arrive.
Bir dakika şu silaha bakayım. Ne roket atar onu geç. 3x mi o? Alırım. Tamam ya, şunun da değiştir. Ayak sesi.
The EMP drone is ready.
Şunu bir aktif et. Bulsun adamı bana.
Adam yanımda ve ben göremiyorum.
Chip terminal is almost ready.
Oo. Değiştir şunu da ya.
The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered.
Yukarı bir çıkalım. Görelim ne var yukarıda. Ya buralarda ayak sesi var ama.
The last flight will arrive in 1.
Nerede lan bu? Bulsana şunları bana.
EMP drone is ready.
Ha ulan gözümüzün önündeymiş, görmüyoruz.
Engaging enemy. Enemy down.
Hadi siz bir lobi çekin. 9 kilimiz oldu, gayet güzel. Aşağıda da bir resmi var. Ah, kolsuzluğuma tüküreyim. Bunlar bot mu ben anlamadım.
Down to the last 5 teams.
11 kill gayet güzel. Şuraya gir. Şunu bas. Bizim adam da hiç. Sniper'ı birinde he. Oha bu ne lan? Gece görüşlü. İyiymiş ha. Lan bir tane tutsaydı iyiydi be. Ya nereye kaçacağını zannediyorsun? Nereye nereye?
Mag, cover me.
Şu yukarıyı bir ele geçirelim. Şununla bir ara.
Drone is ready.
Son iki kişi. Son iki.
Şunu bir bas. Zırhımız dolu olsun. 12 kilo oldu. Bizim adam vurursa vurur. Vuramazsa biz vururuz. Biz vuramazsak o vurur. Bu kadar basit yani.
Chip terminal ready.
Ha, benim acil dürbün hassasiyetlerini değiştirmem lazım. Hatta normal hassasiyetleri de değiştirmem lazım. Çok zorlanıyorum. Keşke kontrol etseydim. Gerçi denemeden nasıl kontrol edecektim onu da pek bilmiyorum ama. Enerji kullanamıyor muyum ben ya?
The safe zone is collapsing.
Şuna tak 8x'i. Manyağım çünkü ben. Bizim adam ne yaşıyor onu da bilmiyorum ama.
The EMP drone is ready.
Hop. Ayak sesini aldım. Ama arkada mı altta mı? Onu öğrenmemiz lazım. Tut şunu. Atamadım lan. Bu da gittik. Aha. Kazandık. <laughs> Easy peasy my friend. Çok easy. Hop. Evet, görelim. Neler yapmışız. Öyle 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 gelmişiz. Burada adamları öldürmüşüz, biçmişiz. İlerlemişiz. Çok iyi olmuş. Yani bazıları net bottur. Ama diğerlerinin yani gerçek olduğuna inanıyorum. Bot olması bizim için önemli değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan maçı kazanmamız. Ve 13 öldürmekle grubun lideri olup güzel güzel puancıklarımızı aldık. Tüh be. Ulan biraz daha verse yükselecekmişiz. Levelimiz arttı. 53'e doğru yükseldik. Güzel arkadaşlar, çok iyi, çok iyiyiz yani. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Bunlar hiç şüpheniz olmasın. Haftada bir, haftada iki video olmak üzere sizlere güzel güzel videolar çıkaracağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala aşağıdan abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.